Dereli çuvala getireyim hocam bir tane.
Ben çarşıdaydım. Eve yetişmeden önce ailem beni görünce dedi sen neredesin? Dedim bana çarşıdaydım. Dedi burada evin üzerinde bomba patladı. Bomba patladı deyince ben çarşıdan getirdiğim eşyayı evde bıraktım. Yukarı çıktım. Yukarı çıktığımda ilk önce Mehmet Yalçınkaya evini kirişi vurarak ondan sonra ikiye ayrılmış. Bir başlığı benim merdivenin üstüne saplamış. Diğer taraf o ağırlık olan benim evimin üstüne ilk önce darabanın üstüne sacı iki yerden delerek evin üstüne yuvarlanmış. Öyle bir bilgim aldım.
Çekme.